Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Daha önce tarih ve mimari ile ilgili videolara ağırlık verdik. Tarihçi bir aile olduğumuz için. Bu nedenle bugün de Venedik'te barınma ile ilgili bir video paylaşmak istedik sizlerle. Barınma ile ilgili bize çok fazla soru yönelttiğiniz için bu videoyu çekmeye karar verdik. Öncelikli olarak öğrenciler için birkaç şey söylemek istiyorum. Venedik'e gelmediyseniz bu işlemlere 2-3 ay önceden başlamanızı öneriyoruz.
Çok daha önce de olabilir mi?
Kesinlikle çok daha önce olabilir çünkü yurtlara yazdığınızda ya da emlakçılara yazdığınızda dönmeleri çok fazla sürebiliyor. Öğrenci olarak veya burslarla geliyorsanız ilk olarak önerimiz okulların international ofislerine veyahut da housinglerine yazıp yurtlarda kalmayı denemelisiniz. Eğer yurtlarda herhangi bir yer bulamıyorsanız Venedik'in Mestre kısmında bazı uygun hosteller var. A, O gibi. Buralara yazabilirsiniz, buralarda kalabilirsiniz. Yalnız şunu belirtmeliyim ki bu hosteller 4, 6, 8 ve 10 kişilerden oluşabiliyor. Geçici süreliğine hostellerde barınmanızı sağladıktan sonra burada gördüğünüz evlerde paylaşımlı olarak arkadaşlarınızla beraber kalabilirsiniz ki daha uygun olur. Venedik'in balık kısmında kiralar 700 euro ile 3000 euro arası değişiyor. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. İnternet sitesi vereceğiz size. Bu emlakçılardan bulabilirsiniz evleri. Tabii ki Mestre'nin merkezi daha uygun olacaktır paylaşımlı evler için. Mestre'de Carpenedo veyahut da Marghera'da kalmanızı öneriyoruz. Çünkü buralardan Venedik'e, okulunuza, Ca' Foscari'ye ulaşım çok daha rahat olacaktır. 1,5 euro karşılığında Venedik'in balık kısmına gelebilirsiniz. Ulaşım videomuz var. Ayrıca buradan bakabilirsiniz Venedik'in balık kısmına nasıl gideceğinize. Arkamda gördüğünüz bina Venedik Ca' Foscari Üniversitesi'nin bir yurdu. Hemen ana kampüsün çaprazında bulunuyor.
Burası da bahçesi. Yurdun öğrenciler için.
Ve burası da ana kampüs üniversitenin. Az önce sözünü ettiğimiz International Office işte Ca' Foscari Üniversitesi ana kampüsünün içinde bulunuyor.
Şöyle burası üniversitenin iç kısmı.
Burada kafe var. Girebilirsiniz Venice Eat diye.
Şu birinci katta.
Birinci katta öğrenciler için International Office. Zemin katta ise öğretim üyeleri için International Office bulunmakta.
Burası da kafeniz gençler. Olacak inşallah.
Evet, kahvenizi içebilirsiniz oradan.
<laughs>
Venedik'in balık kısmında eğer ev bulamazsanız Mestre'yi tercih edin ama Mestre'de Carpenedo ve Marghera'yı öneririz. Çünkü Macron ve Altino, Treviso gibi yerler merkeze çok uzak. Hem maddi durumunuzu zorlar hem de zamanınızı etkiler. O yüzden pek de önermiyoruz. Hatta baya baya önermiyoruz oraları.
Mestre, Margera.
Carpenedo, Marghera merkez, yani Mestre'nin merkezi.
Tamamdır.
Eğer Venedik'in balık kısmında ev tutmayı düşünürseniz böyle daracık sokakları göz önünde bulundurun. Ona göre bir ev tutun. Şöyle bir avantajınız olur. Üniversiteye çok yakın. Kolaylıkla gelebilirsiniz ama bir süre sonra belki duygu durumlarınız, psikolojiniz etkilenebilir bu dar sokaklardan. Şimdi öğrenciler için son kez belirtelim. Bu işleri savsaklamayın çünkü ev konusu çok ciddi bir iş İtalya'da, Venedik'te, Venedik özelinde. Çok önceden çalışmalara başlayın, özellikle uzun süreli kalacaksanız. Öğrenciler dışında buraya turist olarak gelecekler için söyleyelim. Eğer Venedik'in balık kısmında otellerde kalmayı tercih ederse, maddi durumları iyiyse otel fiyatları geceliği 80-90 Euro'dan başlayıp, tabii kış sezonu için söylüyorum şu anda, 200 Euro'ya kadar varıyor. Yaz sezonu için bu artar, 300-400'ü bulur. Mestre kısmında ise, kara kısmında ise yine kış sezonu için 40-50 Euro'dan 200 Euro'ya kadar bulabilirsiniz otelleri. Yazın yine artar ama Mestre kısmı buraya göre daha Mestre kısmı tabii ki buraya göre daha uygun oteller anlamında.
Yaz kış daha uygun değil mi?
Yaz kış daha uygun. Arkadaşlar yalnız şunu kesinlikle belirtelim ki buraya gelmeden önce hiçbir yere para aktarmayın, para göndermeyin. Çünkü kandırılabilirsiniz, dolandırılabilirsiniz. Buraya gelince evi görün, ev sahibiyle görüşün. Ondan sonra paranızı ödersiniz ve aylık aylık vermeye devam edersiniz. Arkadaşlar az önce Ca' Foscari Üniversitesi'nin ana kampüsünü gösterdik. Şimdi de bir başka fakültesinin önündeyiz. Farklı farklı bölümlere ayrılıyor Ca' Foscari Üniversitesi. Burası da kütüphane kısmı.
Şöyle.
Venedik'in hem Mestre kısmında hem de balık kısmında emlakçılar elbette ki bulunuyor. Camları da şu şekilde. Vendita yazanlar satılık oluyor. Affittasi yazanlar kiralık oluyor. Siz affittasi olanlara bakacaksınız.
Ama genelde satılık oluyor değil mi?
Burada genelde satılık oluyor. O yüzden içeri girip görüşmeniz gerekir.
Biraz da Venedik manzarası olsun. Hatta
Hatta Venedikli ördükler gidiyorlardı.
evet, bunlar da inşallah bir konaklama yeri bulacak.
Yolunu bulacak bunlar.
<laughs>
Şimdi geldik emlakçı ev sitelerine. Bunlardan bir tanesi casa.it yani casa.it. Bir tanesi immobiliare www.immobiliare.it. Bir tanesi www.subito.it.
Bunu yorum kısmında yazarsın ama değil mi?
Bunları yorum kısmında elbette ki yazarım. Bir tane daha olması gerekiyordu. Onu şu anda hatırlamıyorum.
Yorum kısmında bulabilirsiniz.
Yorum kısmına ekleyeceğim. Sizler için şöyle Venedik evleri çektik. Az önce dar bir sokak göstermiştik. Şimdi de geniş, ferah bir yer gösteriyoruz. Gelince neyle karşılaşacağınızı bilin diye böyle videolar çekiyoruz arkadaşlar.
Burası dar.
Sizler için Mestre'de bulunan evleri de çekelim dedik. Mestre'de de müstakil ve apartmanlar bir arada bulunabiliyor. Kendinize uygun bir yer seçebilirsiniz.
Bu videoda dinledikleriniz tamamen kendi deneyim ve tecrübelerimizden oluşmaktadır. Sizler için faydalı olmasını diliyoruz.
Bol Venedik manzaralı barınma videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğeni atar, yorum yazar ve kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz.